Merhaba çocuklar. Lina ile bir metro yolculuğu yapıyoruz. Şila da var orada. Merhaba Şila.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Nereye gidiyoruz?
E, ay, Adem'e.
Başka?
E, başka şey, başka gitmiyor.
Ayağını yapma öyle.
Gitmiyor.
Ayağını kaldırma, abiye vuruyor. Zehra bebeğe.
Abi. Selam bebeği çekiyoruz. Tavşancık tavşancık bu.
Evet, tavşancık.
Evet, ben baktım tavşancık.
Küçücük.
Kaçıyor.
Şila.
Uyanardım makyaj.
Bağırma.
Ben bebişini kucağına aldım, ağlamadı ki.
Ağlamadı mı?
Annem çekti. Bakın siyah, siyah, siyah da çekti bebek.
Evet.
Bebeği.
Şila ile Lina aynı olmuş. Pembiş pembiş. Değil mi Lina? Şu emzik de olmasa.
Anne siyah.
Evet.
Anne pembe.
Evet, pembe. Şila ile Lina aynı.
Anne siyah. Siyah. Sözü var. Bak söz var.
Evet, pompon.
Bunun adı yok ki.
Pompon o.
Topa.
Pompon.
Şimdiden yakası, yakalasını ondan yakasın.
Evet anneciğim.
Onların oyuncak. Oyuncak. Bakın hatta geçmiyor.
Durdu da ondan.
Şimdi bakın.
Otur aşkım. Durmuş da ondan şu an.
Bakın şimdi.
Otur aşkım yerine otur.
Bakın düşmüyor.
Evet, Lina düşmüyor. Bakın arkadaşlar. Otur aşkım, Şila'nın yanına otur. Bak Şila hiç kalkmıyor. Şila kalkıyor mu yerinden? Hayır. Akıllı bıdık Şila. Aferin sana. Bak otur. Hareket etti araba.
Bak düşmüyor makyaj.
Tren hareket etti. Oturur musun?
Bak.
Anneciğim oturur musun?
Bakın.
Tamam aferin hadi.
Dediniz mi? Bakın arkamın siyah siyah.
Beyaz.
Beyaz ama.
Tamam indir indir. Ayakkabısı siyah siyahmış.
Baba, baba annem aldı bunu.
Evet.
Babam da dermişti. Biz ben evde kaldım. Alemde biz gördük.
Evet.
Ekmeği içeri yaptık.
Tamam otur anneciğim.
Şey, biraz da yanıma.
Şila'nın elini tut. Aferin Şila'ya. Şila akıllı bıdık.
Bakın dövüşüm, dövüşümüz. Bakın içimiz dövüşümüz.
Hani senin göbüşün? Göbüş yok ki.
Bak.
Kaldırma.
Bak.
Bakın şey yapabilirim.
Şila'nın göbüşü de yok.
Bak bir şey var. Bak.
Evet aşkım, evet. Ayağını sallama. Hayır, koyma yere anneciğim.
Ee,
Yerler pis. Burada yanında dursun.
Şimdi treni bindik.
Hava da bulutlu.
Treni bindik.
Metro.
Treni bindik.
Metro.
Tren, tren. Bakayım var. Baba. Anne şunu böyle geçiriyorum. Gel.
Emziğini bana ver, koyma oraya. Tamam.
Yanım yanında.
Şila'nın kucağına koy, yere koyma. Tamam. Şila emziğine sahip çık Lina'nın.
Ya, şimdi burada kaldı. Sakın deneme. Emre'nin gelir misin?
Şila sakın Lina'nın emziğini emme, tamam mı? Tutun.
Benim, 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 anne, yerime
Hı. Tamam.
nedir?
Anneciğim otur bak, düşersin. Dışarıya bakıyor Lina. Ne oldu?
Yanı evinde emri bana.
Tamam.
Evinde emri ama.
Şila sakın Lina'nın emziğini elleme.
Elime geçiyordu. Hadi
Ayaklarınla basma anneciğim. Ayaklarınla basma.
bak ya.
Ayaklarınla basma üstüne, öyle dur.
Treni bindi takacağız.
Hadi otur hadi.
Treni bindi takacağız. Yaş. Arkadaşlar tren bindi.
Metro anneciğim.
Tren. Bakın burada televizyon açık.
Tam otur.
Bakın.
Görüşmek üzere çocuklar. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.
Televizyon açık.
Evet anneciğim, hadi otur.